Selamun aleyküm sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Masamızda Aykut abi, Yener, ben. Üçümüz birlikte Safranbolu haritasında rekabet oynayacağız arkadaşlar. Richie Ramirez gene gece avcısı. İş başında.
Ya o değil de Kamil abi artık Zula Pas çekilişlerine başlasak mı diyorum ya.
Ya başlayacağız da tat vermiyor ki, verdiği Zula paslara bak abi, salak salak şeyler veriyorlar ya.
Şey diyorsun abi, ben bunu izleyicilerime vermeye layık göremem bu basit Zula Pas.
Lan yok, salak salak şey bir şey yok, para da vermiyor, bir şey de vermiyor. Adama versem ne olacak? yüzde elli arttırma falan fistan, abuk subuk materyal, sokum sokum şeyler. Tam sikomen ya bunlar. Gerçi Berkay'ın bir sözü vardı Zula Pas. Onu unutmadık. Ah be Yener. Senin Knight da çöktü.
Yani çok mu yurt dışına kapattılar onu, niye bilmiyorum.
Sen Türk serverlarında mı oynuyordun?
Abi Türkiye şey yok bunun.
Ne bileyim hani Türkiye serverı, yurt dışı server.
Yani yurt dışından giriş yok.
Yani çok iyi şeydi. Ee, oyundu.
Abi oyun çok iyi zaten şey olarak da.
Bomba bölgelerini koru.
Adam kapatmış oyunu şimdi bir şey yapaylar herhalde.
Selamünaleyküm. Ben de B
Aha Pars Bey karşıda.
Ha,
Bizde miydi o?
Az önce bizdeydi.
İlk kan.
otuz yedi canım var.
İki kişi.
Ananı satayım. Benim de kırk üç.
Double'da şey e, kısa başının oralarda biri koşuyor.
Üç kişi.
Kanka uzunu bana bırak kanka.
T K atayım mı lan?
Kamil abinin T K atması şaka mı?
Bir kişi kaldı.
Ha, atarsın sen.
Zula kazandı.
Ula bırakmadınız ki adayı.
İyi de ben bir şey yapmadım abi. Ben bir, bir kurşun sıkamadım.
Bomba bölgelerini koru.
Sesim iyi geliyor değil mi?
yalayım.
Yaluy yaluy.
Tamamdır.
Sezonu iki yaluy. Alt tünel var.
Kısa var.
Ay, konsantrem bozuldu. Canı çok az. B'ye giriş var bir tane. Bir tane ama. Diğerleri pusuyor. Şap, şapkalı B'de.
Bir kişi kaldı.
Gelmeme gerek var mı?
İki kişi.
Yok.
Zula kazandı.
Sence Yener?
Yeleğimin şeyi mouse'un altına girdi.
Bomba bölgelerini koru.
Ne abi?
Yelemi, yeleğimin kolu mouse'un altına girdi. Döndüremedim mouse'u.
Aa, Aykut abi gene B'de tek kaldı.
Uzun geldi abi.
Bizim adam var traktörünü bagaj. Aha bu da öldü. Kısa bak kanka.
İki kişi.
Ah. Kısa girdi Aykut abi. Sizde mikrofon yok mu kanka? Bu aha bomba kuruyor. Helal.
Zula kazandı.
Bunlar da infosu oynuyor. Adam kısa da ölmüş.
Bomba bölgelerini koru.
Yener de onlardan birini izlemiyor. Hani bir yardım edeyim. Info veremiyor adamlar. Adamı izleyeyim de adam ölünce yer söyleyeyim falan. Yok.
Of, bombaya oturdum ya.
Aa çöp bomba yedi. Ulan.
Uzun boş.
Mit, mit var. Mit kapı tarafları.
Bir kişi kaldı.
Bir de bir kişi var. O öldü.
Ha uzundaydı bu. Double door'daydı bu.
Onu bilmiyorum.
Yener galiba kendi base'i kaçtı lan. Bir şey gördüm ama tam emin değilim. Doğru mu gördüm?
Galiba seni
Doğru gördün.
öleceksin. Öleceksin.
Bro ne abi orada?
İki kişi.
Vur abi vur.
Zula kazandı.
B M W'nin önüne pusmuş.
Bomba bölgelerini koru.
Nasıl adam vurdum abi?
İyi iyi süper.
Sen benim oynayışımı gördün.
Sen böyle bitir, bitir Yener. Zirvede bırak oğlum. bir bir bir.
Zirvede.
Oo çöp fena bomba yedi. Oo kısa iki. Kısa kalabalık. Kısa girdiler. Yener. Koş koş kısa girdiler. Bıçak alma eline, silah al.
Bomba kuruldu.
Abi kafalarına yiyorlar, ölmüyorlar ya.
Oha.
Dön sola hemen abi. Üste bombada. Kap kap kap. Aa orada orada. Helal.
Hayatım böyle on numara forma giymem ama on numara. Kamil abi on numara. Kamil abi beş numara.
Kısa çok hızlı geldiler az önce ya.
Bomba imha edildi.
<laughs> Elimde bombayla yakalandım.
Zula kazandı.
Tabancayı çekene kadar yerdiler beni.
Abi sen kıs sen uzun gitsene Kamil abi.
Bomba bölgelerini koru.
Çok uzağım lan uzuna.
Ya git boş ver. Bir şey olmaz.
En arkadayım.
Ama bomba ataylı zaten.
Nereye gideceğim?
Bu gidene kadar bombalar atılmış olur. Adama uzun git diyorum, en arkadayım diyor ya.
Oğlum adam gitti.
Boş ver abi.
Tam kafadan.
Çukur.
İki kişi. Bir kişi kaldı.
Nerede öldü la bu?
Nerede öyle?
Bunlar yer söylemiyor abi.
Çukur. Abi çukurdakini altmış bir vuruyorum. Sonra bir de altmış altı vuruyorum, ölmüyor.
Ben ona hayret ediyorum. yüz yirmi yiyor adam toplam ya.
Kısa.
Zula kazandı.
Ka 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 Aykut abi bir kişi kalmış abi. Sen de ses mi kasıyorsun?
Doğru.
Bomba bölgelerini
Ya.
Hiç konuşmayacaksın Yener.
koru.
Yok iyi mi?
Kalsan tek başına eyvallah. Adam çukurda dedim ya.
Kısadan gelen var.
Bomba yedi abi.
Bir tane daha var lan kısa.
Kamil abi
Yok, bomba geldi.
attı bir flash gel.
Orada kısa başı var. Kısa başı var.
Önünde.
Yener al onu. Helal. Attım ona çünkü.
Camiye canları az.
altı sıfır olmuş maç ya.
Bu ne abi? Hep bütün maçlar öyle bitiyor ya.
Vallahi anlamadım ya.
Kısa başı var.
Bırak yer söyleme abi ya. Bunlar bize yer söylemiyor.
Bir tane daha var.
Alt tünel dikkat.
Kısa. Kısa da adam olabilir.
Helal.
Zula kazandı.
Adamın önüne atladı ya eceline.
Bomba bölgelerini koru.
Nasıl ama? Tahminler.
Uzun gidiyorum Yener.
Yener nasıl tahmin? Yener.
Efendim?
Nasıl tahmin diyor.
Anlamadım.
Ulan bombayı onu da içeri atsaydım.
Adam var orada abi.
O da ölmüş idi ha.
Bomba yedi. Adam var.
Aykut abi ya. Gene kurtardım seni. Girme tünele. Bir de bakıyorum.
Mid, mid kapı girdi.
Bitti bitti. Solunda solunda.
Asist kralı.
Ben
Aykut, ya Aykut abi. Sen niye çıkıyorsun dışarı abi? Bir de bakıyorum diyorum.
Bu uzun.
sana sana yardım etmek için çıktım.
Uzun. Uzun uzun.
Abi yardım ettin mi? Ben ölürdüm, sen kalırdın içeride en azından.
Oğlum ne bileyim ben.
Ama diyorsa abi bir şey biliyoruz da.
Sen benden önce gö sen benden önce gördün.
Bomba kuruldu.
Ah be abi.
Neyse kaza oldu.
Gladio kazandı.
Senin yüzünden oldu.
Bomba bölgelerini koru.
Kamil gibi oldum artık ben de. Herkese bir bok atıyorum.
<laughs> Üzüm üzüme baka baka karar abi.
Aynen.
Kamil abi girme girme. Şimdi gir.
O kapı arkası, traktör arkası yener.
Anasının gözü ya.
Adamlar base pusuyor ya.
Ulan bombasına tüküreyim ya. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Hemen altında. Sağında. Solunda var.
Bomba kuruldu.
Pars Bey zavallım. Nasıl vurdu lan bu? Biz vuramıyoruz şöyle ha. Hiç denk getiremiyoruz. Kısa.
O ses.
Gladio kazandı.
Hakikaten şey e, ses ses karıştı, haklısın bak. Doğru. Bir kısa verdi, bir uzun verdi sesi.
Bombayı kur ve patlat.
Neyi Aykut abi?
Sesi bir kısa verdi, bir uzun verdi. Ben de aynı şeyi duydum. Adamın gibi duydum yani.
Yo, ben direkt kısadan aldım.
Yok. Ben, o adam da aynı şeyi duydu.
Mid kapı can yok. Kamil abi mid kapının sağındaydı ha.
Oha ya. iki A kesim var. Geldi kısa. Mid kapıda.
Gladio kazandı.
Ben yine avukuma döneyim.
Bombayı kur ve patlat.
Ben hiç adam vuramadım ha.
Ben şey ya, şu yeleğim şey yaptı benim ya.
Abi çek geri.
Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Ya iki yerden beri rahatsız ediyor.
Ben şimdi bir kısa gideyim de. Aa bombanın içinde ya. Biz niye beraber oynamıyoruz ya? Aa bomba içi versin.
Gladio kazandı.
Ya hep beraber B'ye basalım.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi be be.
Yener gel sen benimle midden.
Dikkat et, adam bakıyor ama ilk başta. Pis atabilirsen at.
Gelen var mı benimle midden?
Tam kafadan.
Gel abi gel abi.
Ulan Yener çık. Canım kalmadı lan.
Arkada arkada arkada.
Ha orada orada Yener.
Aldım abi.
Gel beye, beye gel.
Kurun ha bombayı.
Dur be.
Bomba kuruldu.
Midde.
Bir kapı.
Zula kazandı.
Bu kadar ya. Sabahtan beri adamlara el veriyoruz ya.
Bombayı kur ve patlat.
Aa alt tünel gelmiş.
Bunlar A'da olabilir.
A.
Bir kişi kaldı.
A'ya gel.
Zula kazandı.
Liçi'nin yaraladığını yaraladım.
Bombayı kur ve patlat.
dokuz tane asist var Kamil abi.
Alt tünel var. Alt tünel var.
Allah belasını vermesin. Bizim basa, bizim basa geliyor, bizim basa geliyor. Bir, bir kişi canı bir.
Ah, üst tünel gelmiş ya. Alt tüneli, alt tünel iniyor.
Kısa kısa.
Bu ne abi ya?
Tamam tamam ben söyledim ya, geri döndüm. Tamam tamam söyledim. Tamam tamam.
Gladio kazandı.
Olsun olsun tamam.
Hiç uzamayacak maç ya.
Bombayı kur ve patlat.
B mi oynuyoruz?
Var mı altına?
Ben şu an hiç görmedim. Anasını satayım ya. Öldüm ben ya. Abi midden girmeden olmaz bu iş ya. Girin B'ye girin. Helal. Herhalde alırız eli da. Elinize sağlık.
Kısa başı çok yedi.
Bomba kuruldu.
Helal. Bu kadar ya.
Zula kazandı. Maçı kazandın.
Adamlar parça pinçik. Yalnız her maç her maç bir bıçağım var.
Yatıyor mu? Tamam.
Yatalım artık abi şu videoyu.
Yeşil, yeşile oturacağız biz.
Tamam abi.
Siz getiriyorsunuz mu?
Tamam hadi geceler. Ben yatmıyorum işte, sen de.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Abi bir el, bir elde atarız ya.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Yener'in ve Aykut abinin eline sağlık. Güzel maç oldu arkadaşlar.
Sağ ol, senin de eline sağlık.
Adamları güzel yendik. Aykut abi lider oldu.
Aykut abi lider olmadı mı oynayama ya. Farkındasın değil mi?
Aynen ya. Karaçöl kasası geldi. Bakalım ne verdi. Materyal verdi, bir şey verdi. Arkadaşlar hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Abone olup beğeni atmayı lütfen tekrardan unutmayın.